Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle FC 25'te kısa bir paket açılım videosu yapacağız. Tot Week oyuncularımız var. 22, 3 tane ekledik. 25 bölü 10, yani 100 arkadaşlar. Kadro kurma alanımızın 4'te 1'i dolu. 87 Carpenter. 85 Amora. Jubal 85. Parladı, 86 ve üzeri bir şey gelmiş olmalı. 86 El Nesri. El Nesri. Mima Mino. Minamino. Öyle bir şey işte. 87 önemli olan o. Mkhitaryan 86. 75'e 20 paketi açıyorum. Satılabilir bir TOTS paketi yapmıştık. Onu açıyoruz. Bunu satışa gönderelim. 11.5'a gitmiyor. Satışa da gönderemiyorum. 11.5'a da gitmiyormuş. Hızlı sat yapıyorum. 84 artı nadir altın oyuncu paketinden iki tanemiz var. İlkini açıyoruz.
83'e 2 paketi açtık arkadaşlar. 83'e 2 paketini açtık. Parlama yapmadı. Hızlı geçtik. 87 Rice geliyor. 3 çarpı 83 artı nadir altın oyuncu paketi açıyorum. Parlama yapmadı. 85, 83, 83. 2 çarpı 84 artı nadir altın oyuncu paketi parlıyor. SGK'dan kim gelecek? Rodrigo geliyor. Evet arkadaşlar. Yaklaşık 11 saat sonra Futties geliyor. Daha doğrusu Futties diyorum. Yeni sezon geliyor arkadaşlar. Ve yaklaşık bir gün 11 saat sonra da Futties geliyor.
Hızlı sat yapıyorum arkadaşlar. Premium karışık oyuncu paketi açtık. 2015 jeton. Nadir karma oyuncu paketi açıyoruz. Parladı galiba. Tam göremedim ama. Evet, parlamış. Buradan biraz aşağı çekelim. Madem oradan gönderemiyorum. Şöyle yapabilirim artık. Bunları da aşağı çekip 7643 altına gönderiyorum.
Evet arkadaşlar. Hemen hemen hiçbir şey gelmedi diyebilirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.